Raft'ın yepyeni bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Like'ınızı atmayı unutmayın. beş bin like her zamanki gibi çok çok yeterli. Vallahi yeterli. beş bin like billahi yeterli.
Balina var. Çok büyük. Köpek balığının elli katı.
Nerede lan?
Oha.
Köpek balığının elli katı.
Kur'an çarpsın. Aha aşağıda indi.
Oğlum gidiyor lan alo.
Alın abi. Yugo sen şunları çevir de akıntıya doğru.
Akıntı şurada.
Bir dakika aga, geliyorum bir saniye.
Sen akıntıya doğru çevirebiliyorsun. Hoşuma gidiyor senin çevirmen. <laughs>
Ee, nerede, nerede akıntı nerede?
Bizim Ali abi bugün bir tane daha fırın yapmamız lazım.
Akıntı nerede? Ha şurada.
Bak sol tarafta. Şuralarda.
Oğlum o odun, o, o, odun bana mı yetişiyor da size vereceğim arkadaş?
Oğlum kutu kaçıyor ha aslan garloş ya. Oğlum akıntı var,
Abi şu paletleri nasıl
Oo.
akıntı var.
kullanıyoruz?
Oo!
Ne oluyor Ali abi?
Tamam, akıntıya çevirmedim mi?
Akıntıda ya.
Yok yok.
Ben oğlum binemiyorum peki.
Düşüyoruz düşüyoruz.
<laughs>
Bu paletleri nasıl çeviriyorduk ki yapıyorduk ki kullanıyoruz ya?
<laughs>
Ali abi.
Sait, Sait, kum bulduğun anda kum pişir kanka, cam lazım.
Aha.
Taktım mı ayaklarıma?
Bir, tamam.
Baksanıza bir ayaklarımda palet var mı?
Aa, var valla var.
Bakayım, var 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 var.
Bakayım bir bakın nasıl gidiyor.
Daha hızlı yüzersin. Aslan parçası be.
Metal ingot var mı bizde Sait?
Yo aynı mı? Dur yapıyorum metal ingot kanka.
Metal ingot da lazım bana.
Yo o hızlı hızlı.
Metal ingot da lazım.
Buraya koydum da aldı bir herhalde. Ali abi aldı herhalde.
Oğlum metal...
Ben oğlum şey yapıyorum. Toplayıcı yapıyorum yine.
Metal ingot.
Bana metal ingot lazım.
Bunun metal ingotla hiçbir alakası yok. Sadece yaptığımı söyle belirtmek istedim.
<laughs> Ya Ali abi ya.
Metal ingot vereyim mi sana?
Adam metal
Ver ver ver.
Ne yapacaksın?
ingot diyor.
Ne yapacağını söyle, ben yapayım.
Şey, büyük pişirme şeyi var ya, en üstte bak food var. Food şeyi.
Full. Evet.
Orada grill kısmında ortadaki.
Ee,
Plank, metal ingot, rope ve nail. Ne oluyor lan dışarıda? <laughs>
<laughs> bir dakika, ne? Onun ortasında şey var. Bir tane kaynayan kazan var yanında.
Dışarıda ne oluyor oğlum?
Aynen.
Kaynan kazanın yanındaki Advanced Grill.
Advanced Grill. O ne demek lan?
Oyun mu oluyor lan?
Nereye koyacağım bunu?
O şey orta büyüklükteki şeyleri pişiriyor.
Oğlum
Pişirme yerlerinin yanına koy.
Nereye koyacağım?
Şuraya koy bak şuraya.
al, ada yok mu lan?
Şuraya koyayım mı? Tam şuraya.
Koy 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 koy.
Ama bunun arkasında kitaplık var.
<laughs> Ali abi senin,
Ya şuraya koy o zaman, şuraya şuraya. Ne oluyor aga? Bu nasıl düğün amına koyayım?
<laughs> senin mikrofonu kaydediyor Ali abi diyor sesini.
<laughs>
Buraya koydum bu.
Koy koy koy.
Ali abi beş tane A yaptım.
Bir şey diyeyim mi?
Helal.
Oğlum bu nasıl düğün lan?
Oğlum ada var lan şurada herhalde. Ada var, ada var solda.
Oğlum dışarıda.
<laughs>
Solda, solda ada var.
Şurada ada var. O adaya gidelim. Loot yapmamız lazım. Hadi piş.
Oğlum ne oluyor? Ne yaşıyoruz? Bana yaprak verin. Yaprak yaprak. Fazla yaprak olan var mı?
Odun lazım ya şuraya.
Abi yaprak verin bana diyorum da.
Aa adaya yaklaşıyoruz adaya.
Yaprak yok. Beyler büyük balık bırakıyorum şeye. Yiyin aman ha.
Bir şey diyeyim de birisi aşağı insin.
Oğlum bir ağaç yapamadık. Bir ağaç yapamadık. Allah bizi kahretsin ya.
Ee, odun kalmamış agalar. Pişmiyor. İnşallah hayvan vardır ya. Ben gittim.
Oğlum su lazım su.
Bunlar pişiyor acı.
Su.
Metal ore buldum güzel.
Şu çatıyı artık yapın da su şeyi koyayım da arkadaşlar ya. Hiç özenmiyorsunuz ha. Ya da şuraya koyayım bir saniye dur. Koyacağım şimdi.
Bir dakika, çatı mı yapmamız gerekiyor?
Koyuyorum ya. Yok yok çatı yapma tamam şuraya koyuyorum. Bir saniye nereye koyayım?
Çatı yapmamız gerekiyorsa yapabilirim senin için.
Bir dakika bekle.
Kardeş burayı sana bıraktım.
Ben tutamıyorum.
Ali abi. Ali abi oraya kır Ali abi. Ay.
Şöyle orta yere bırakıyorum acı. Bıraktım.
Vay, nasıl bir yer la
Okey.
Oğlum dağa tırmandım lan.
bro?
Ben de tırmandım da.
Artık artık suyu şey yapacağız.
Bir şey var mı Ali abi peki burada? Yok.
Ne yapacağız?
Ali abi arkada büyük loot var, gel atla.
Suya, suyu artık buradan alın beyler.
Nerede?
Bak bak.
Bir dakika ben alayım onu, bırak.
Gördün mü?
Nerede lan?
Ya burada ben hani geminin orada bak gidiyor. Kaçıyor bak. Geminin oraya bak.
Ha büyük loot.
Git onu.
Tamam ben alıyorum onu. Oy.
Adaya geldik mi?
Ne yaptım ben?
Ha, adaya park etmişiz.
Adayın altından loot almayı unutmayın ha. Demirleri falan filan.
Onu zaten unutmuyoruz Sait. En önemli şey o.
Ne bileyim
Ananaslar var. Karpuzlar var. Yiyin gari.
Ee, Yugo.
Efendim abi.
Şey yapmayı düşünüyorum. O dediğin şeyi. Tavan.
Tavan yapmaya da bilirsin. Koydum şuraya su şeyi. Bak çıkıyor artık. Su buradan çıkıyor.
Nerede? Nerede?
Ama bize bundan bir tane daha lazım. Yapmak için şey lazım. Glass lazım beyler.
Glass yapacağım gelince.
Tavan, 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 tavan.
Kum topluyorum.
Oğlum hangisi tavan olabilir bunun? Bu değil, bu merdiven. Bu plank.
Abi su lazım, su.
Tavan diye denilen şey, tavanın İngilizcesi ne lan? Roof. Roof çatı demek, tamam. Allah Allah. Ben bir şey anlamadım bu işten hacı.
Kum topluyorum, güzel güzel.
Hacı ben bu işten bir şey anlamadım hacı.
Köpek balığı, şerefsiz köpek balığı saldırdı.
Şunu şöyle koysak ne olur? Buraya bir merdiven koymamız lazım.
Hacı buralara niye ekemiyoruz?
Lazım.
Ne ya?
Biliyorum.
Ekme ekme.
Al buraya bıraktım.
Tam bırak oraya kanka.
Peki bunun diğer tarafına...
Ben öldüm, adanın kenarındayım.
Hah.
Beni alacak var mı?
Neredesin?
Yavrum neredesin?
Aa, adanın sağ tarafı olması lazım. Direkt şeyde raftan sağ tarafta kalıyor.
Nasıl öldün lan?
Köpek balığı saldırdı ya. Nefesim de bitti.
Ha gördüm seni.
Ya abicim dört, dört tane birden harcıyoruz çatı için ya. Ne kadar leş bir durum ya. Odun yok, odun. Ağaç yapmamız lazım. Ağaç nasıl yapılır lan?
Beyler ağaç daha çıkmadı. Aa, ağaç çıkmış.
Hangisi lan?
Ağaç çıktı.
Hangisi?
Food, food kısmından bak crop loss menüsünden en sonuncusu. Large crop plot.
Food kısmı?
Ee, crop plots var orada, gördün mü? Crop plots'ta sonuncusu böyle large crop plot diyor.
Bana acil odun lazım.
Bir tane food kısmı birinci değil mi?
Odun olan var mı ya?
Tam en üst kısma tıkla o şeye yerine.
Tamam.
Orada bak sonda korkuluk var. Korkuluğun bir üstü.
O ne lan, o ses ne arkada?
Benim var.
Ha, bu ağaç mı?
Orada da şey en sonuncusu large crop plot diyor. İsmi bu.
Aa, tamam tamam tamam. Arkadaşlar ağaç yapıyorum artık. Zamanı geldi. üç tane ağaç yapabilirim. Bana yeteri kadar tahta ve yeteri kadar yaprak veya ip lazım. Verin bana, yapıyorum hadi.
Beyler bana da şey lazım.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Bana da tahta lazım.
İki tane clay'ı olan varsa versin.
Adadan çıkalım artık arkadaşlar. Adada durduğumuz zaman bak bitti ada, hadi.
Tamam. İki tane clay olan bana verebilir mi?
Tamam gidiyoruz.
Ee, bir tane daha smelter yapacağım. Fırın yapacağım.
Hacılar. Oğlum bana önce versinler ya.
Bana da versinler.
Tam clay.
Yemek pişiremiyorum.
Ağaç yapacağım. Ağaç en önemli şey. Tahtamız yok.
Arkadaşlar e, ben size veririm.
Carlos.
Ben şu an ölüyorum. Köpek
<laughs>
Tamam atladım ben.
balığı bir ısırımlık canım kaldı.
Neredesin Garloş?
Tamam atladım. Sana geliyor, sana geliyor,
İsmin görünmüyor.
Geliyor geliyor.
sana geliyor. Git.
Heh.
Tam önüne geçtim, bana geliyor şimdi.
Garloş ver bana.
Ne istiyorsun?
Bana da ver.
Önüne geçtim amına.
Ee, tahta.
Al sana yirmi tane tahta.
Ee, ip.
Garloş.
İp veya yaprak.
Bana da ver Garloş.
Al yirmi tane yaprak. yirmi tane daha tahta attım. Al iki tane daha tahta attım.
Allah aşağı düştü. Aşağı düştü.
Clay versene Garloş.
Aşağı bir şeyler mi düştü?
Oğlum ben altmış tane tahta attım. Aldınız bak.
Bana ben ben iki aldım.
At, aşağı aşağı bir şey mi düştü? Aşağı bir şey düşmemiş ya.
Aşağıda yok.
Bana gelmedi abi ip mip.
Ee,
Abi yirmi tane attım onları. yirmişer tane
Aldılar ya.
bana bana
attım.
Bizimkiler aldılar ya.
bana bana iki tane geldi. Yok ben almadım.
Ben almadım beyler. Ben almadım.
Ya sikeyim ya.
Bana iki, bana sadece iki tane plank geldi.
Harbi ben de almadım.
Abi yirmişer tane attım ya.
Akıntıya doğru çevir ya Yugo.
İp de yirmi tane, tahta da yirmi attım.
Arkadaşlar akıntıya doğru çevirdim.
Hacı.
Garloş sende clay var mı?
Aha ilk ağacımı yapıyorum.
Yok.
İlk ağacı.
Aa şey var, şey var beyler.
Aa gemi var, gemi var bak.
Aynen, aynen bir şey var orada.
Arkadaşlar.
Oradan güzel loot çıkar.
Ha.
Arkadaşlar ilk ağaç. Yugo.
Güzel güzel.
Şunu eksene.
Koy.
üç tane şuraya ek- koyabildiğimiz kadar koyarız ya. Bir, birincisi burada olsun.
Tamam tamam sen koy. Hemen ekiyorum beyler.
Evet. İlk ağaç.
Aha da ektim. Suyunu da koyuyorum.
İlk ağaç.
Hayırlı uğurlu olsun.
Aa, ileride Yugo Yugo Yugo. Güzel bir ganimet var orada.
Evet onu ben alacağım o zaman.
Gördüm gördüm. Çevirdim oraya zaten çoktan.
Abi oraya bir tane daha kutu yapsanıza ya.
Oğlum akıllı tek yamuk gidiyor.
Bir tane daha kutu mu?
Köpek balığı geliyor ha Garloş. Ok sıkacağım ona.
Arkadaşlar su şeyi lazım bize. Su yapmamız lazım.
Aha.
Köpek balığı geliyor. Al.
Şimdilik al ya.
Doşladım doşladım.
Ee, ne kadar çok.
Hop bir daha doşladım.
Ya plastik hiçbir işe yaramıyor. Hep kalıyor ya. Aa şunu yemiş. Arkadaşlar yediğini gördüğünüz anda müdahale edin lütfen. Please yani.
Garloş büyük loot'a mı gidiyorsun lan?
Evet.
Almadım.
Alacağım da alamadım.
Alacağım mı?
Köpek balığı geliyor.
Hacı herkes insin, köpek balığı bana geliyor.
Deniz anaları var lan.
Ben o şeye gidiyorum.
Allah iki tane vurdu, iki tane vurdu.
Tam atladık. Sen uzaklaşırsa sana gelir tabii.
Allah üç. Arkadaşlar ölüyorum.
Ee, öldün sen. Yani gel bana geldi.
Ben büyük ben büyük loot'tayım.
Tamam gel.
Allah çok iyi.
Bana tahta lazım.
Oo metaller geldi.
Oğlum Clay nasıl yok ya? Kimse bakmadı, inmedi mi aşağı lootlamaya? Ali abi kesin sende vardır da.
Galiba inmediler.
Bakmıyor herhalde.
Arkadaşlar iki tane metal geldi, güzel.
Ya atlar atlamaz da ısırmaz beni ya.
Yaprak versene bana Sait. Hacı bu, bu alan çok daraldı ya.
Bir şey yapacağım diyor.
Bu nedir böyle ya? Sait o kadar loot alıyorsun, bari bir smelter koy şuraya ekstradan ya.
Ah.
Oğlum biz bu videodan biz bu videodan telif yer miyiz lan acaba?
Smelter koy, koyamıyorum. İki tane clay lazım.
<laughs>
Yok oğlum.
<laughs>
Değil.
Lan köpek balığı bana bir kere ısırdı, ölebilirim her an arkadaşlar.
Ana.
Helal lan sana. Ölme pahasına. <laughs>
Anam anam.
Şurada bir ada daha var.
Taş ne alaka ya? Üzerimde çok gereksiz lootlar var.
Ala bu ne?
Ne? Ne?
Arkaya gel.
Hangisi?
Yanıma gel. Bu. Çapa, aa durdurabiliyoruz artık kendimizi.
Nerede lan çapa?
Çapa attım bak burada burada. Lan oğlum sen beni niye göremiyorsun hiç?
Ha evet evet.
Lan orada
Oğlum her, herkesin kıyafeti aynı ya.
ben buradayım bak arkanda Ali abi.
Tamam anladık, çapa atmışsın işte, tamam anladık. Biliyoruz çapayı.
Ha.
Tamam kaldır çapayı.
Aa yirmi tane yaprağım varmış benim, haberim yok. Oğlum ikinci ağacı ikinci
Şurada ada var. Adaya bir çevirsenize.
Oğlum şu kadar yemeği kim aldı lan bir anda buradan?
ağacı dikeyim mi? İkinci ağacı dikiyorum.
Ben.
Dik dik. Ağaç büyüyor. Ada var şurada.
Beyler glass glass Allah rızası için adaya çeviriyorum. Adaya çeviriyorum. Sait glass topla. Sadece glass topla. Su şeyi yapmamız lazım.
Glass ne ya?
Hayır Clay'da bulmam lazım.
Kum.
Clay.
Kanka kum toplaman lazım aşağıda.
Smelter yapacağım.
İkinci ikinci ağacı diktim. Yugo, Yugo.
Tamam geliyorum hemen geliyorum.
Ölüyorum amına.
Hmm, hiç kimse bir şey vermiyor. Kendi kendime.
Abi ne istiyorsun? Ne verelim artık sana?
Abicim ama loot'a
Paramızı.
Ben bir daha öleyim.
gitmiyorum ben.
Ben bir daha öleyim, beni kurtarın. Tamam mı?
<laughs>
Niye lan?
Canım canım çok az. Bak buradayım.
Hacı bir tane daha ağaç, bir tane tahta verin, bir tane daha ağaç yapayım ya. İçimde kaldı.
Tamam vereceğim sana. Dur öleceğim, kurtar beni.
Neredesin ki?
Ben şu an ölümüne yüzüyorum. Ölümüne.
Oğlum adama palet verdik, adam inanılmaz işler yapıyor oraya. Aha tahtayı buldum.
Oğlum daha demin, daha demin boşu boşuna tahtaları şey yaptınız ama.
Aha aha. Aha Yugo bir tane daha. Ulan ben nasıl yararlı bir insanım ya.
Ağaç mı?
Evet evet.
Oğlum şu adaya gidemiyoruz ki biz.
Al.
Adaya çevirdim oğlum, gidiyoruz işte.
üç oldu Yugo, üç.
Durdu.
Yo.
Oğlum buna ne olmuş? Bir dakika, köpek balığına bir şeyler yapıyorum. Derisi. Aa Yugo et aldım köpek balığından dört. beş parça al.
Helal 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 helal.
Al. Pişireyim.
Koy sandığa, koy sandığa.
Pişir benim, benim için pişir. Bana ver ama, tamam mı? Piştiği zaman biraz.
Tamam koy sandığa babuş.
Ama bana ver, bana ver.
Tamam ya.
Tamam ada bitti.
Yani bırak.
Adanın altına girmem lazım. Ama canım yok.
Şu yaprağı kim sandığa koydu ya?
Burada mısın? Yaprağı var, bana ver yaprağı. Al.
Koydum sandığa.
Aa.
Buradaki sandıklara koydum.
Tamam. Yaprak her zaman ihtiyacım var ya.
Okey, aldım köpek balığı şeyini.
Ya abi kim kim buradaki vine'ları aldı ya?
Metal, metal bulmamız lazım.
Tahta lazım abi bana acilen.
Ya bana da lazım tahta her zaman ya. Aa bolt yok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bolt. Bolt nasıl yapılır? Bolt.
Demirimiz yok. Demir yapacağız önce.
Bolt. Aha bolt. Bir, iki tane yaptım.
Oğlum neredesiniz lan? Raft nerede?
Bir dakika bundan ee, ağacı.
Raf burada gitmeyin.
Raft adada değil mi?
Hacı size size bilindik bir şey söyleyeceğim yine. Söyleyeyim mi? Bana dokuz tane tahta <laughs> lazım.
Öyle abi.
Al vereyim gel.
Nerede?
sekiz tane.
Olsa biliyorum.
Bana, bana da tahta lazım.
Aa demir buldum.
Garloş.
Eyvallah.
Metal buldum. Güzel. Ben metal buldum.
Hacı dokuz tane vermemişsin.
Topluyorum.
Bir tane eksik ya.
Garloş,
Al bir tane daha vereyim.
Versene ya.
Garloş bana da lazım.
Al sana da vereyim yirmi tane.
Yer kankam eyvallah.
Oğlum. Yugo.
Heh.
dört tane ağaç yaptım lan. Artık artık ağaca ihtiyacımız olmayacak. Be belki de olur.
İnşallah abi inşallah. Okey ağaçlar.
Şimdi şuradaki şuradaki toplayı arkadaşlar Allah rızası için şuradaki toplayıcıları şuradaki toplayıcıları yapalım bitsin ya.
Aa metal buldum.
Bak Garloş bir tane yaptı gözümün önünde, sağ olsun.
Ben yapıyorum. Ben çok yapıyorum.
Lütfen ya.
Abi ben ancak yemeklerle uğraşıyorum, beni biliyorsun.
Abi hacı sen de yemek çok var artık, yeter la.
Yok yok, bıraktığım anda iki dakikaya bitiyor.
Yemek bitiyor bitiyor.
Bıraktığım anda bitiyor abi.
Tamam şu anda şu anda
Lan
Ya
bırak.
raft gidiyor.
yalan atma be Yugo.
Harbi bitiyor oğlum. Gelen üçer beşer yiyor yani.
Oğlum raf gidiyor sanki.
Öyle zaten.
Sait orada mı kaldı?
Oğlum çapa atın. Çapayı boşuna mı?
Çapa at abi. Çapa at, yelkenleri kapatıyorum.
Şunlara odun koydum.
Tam geldim.
Ya şuraya sandık yapın Allah peygamber aşkınıza.
Büyüdüğünü nereden anlıyoruz lan?
Yanına gidince vurma şeyi açılıyor.
Sandık mı yapalım? Sandık hemen yapıyorum sizin için ama bana <laughs> yok.
<laughs>
Yok bu sefer yok. Bu sefer yaptım. Vallahi yaptım bu tekte.
Şu iki tane tam olacak olacak yapacağız.
Arkadaşlar bak şu şuraya sandık.
Ağaçlar büyümüş lan.
Oğlum sandıkları bir sandık odası lazım.
Kıralım hemen.
Gemiyi biraz büyütmemiz lazım acılar.
Arkadaşlar ölebilirim her an.
Sen çapa yerini nereye koydun lan abi?
Tamam.
Lan ölüyorum ölüyorum.
Beyler
Atladım.
Atlayın vallahi atlayın.
ağaçlar, ağaçlar büyüdü.
Atladım atladım lan.
Haberiniz olsun.
Tamam ben alıyorum, ben alıyorum, ben alıyorum.
Sana, sana geliyor garloş. Gelemiyor. Çok hızlı izliyor.
Oğlum garloş fena yüzüyor ha.
Ali abi topla şunları. Ali abi arkana
Olmamış olmamış daha nereye vuruyorsunuz?
Olmamış ya. O büyüdü falan dedin ya. Kim dedin?
Birazdan kıracaksınız ağacın şeyini.
Ağacın şeyi kırılıyor mu?
Kırılıyor.
bunları al da bir şey koyacağım.
Nerede?
Bende hiçbir şey yok agalar. Ben size, ben size hizmet ediyorum.
Onu bırak artık yani.
Şunu attım.
Hayır, ancak garloş mu aldın?
Garloş versene vine'ımı.
Lan al craft almışım.
Tamam, teşekkür ederim. Ben de kendime bir tane... Ya yok yok yok, bu sefer şey yapacağım Sait. Sen çok lootçusun, sana da bir tane palet yapıyorum kardeşim. Al.
Bir ada da bulsak mükemmel olacak ha.
Sait, Sait neredesin?
Nerede? Tamam aldım.
Aldın mı? Hayırlı olsun.
Şu an ayağımda mı? Bak bakayım.
Bakayım. Evet evet. yüz onla. yüz onla göreyim. Göreyim yüz. Hah. Aslan hızlı mısın? Hızlı mısın?
Abi etinden bir tanesini yedim.
Hey, hızlı.
Hah, olur olur. Aa, ağaçlar.
Şuraya ağaç yapalım ya daha fazla.
Ağaçları daha daha fazla yapacağız. Yapacağız.
Şu ağları tamamlamamız lazım arkadaşlar.
<laughs> Oğlum yirmi tane odun koymuştum yuvanın sandığını, Allah'tan görmedim. <laughs>
<laughs> Oha.
Bir zarf atayım dedim. <laughs> Çok iyi ya.
Ben bakmıyorum ki oraya. Yemeği koyup kapatıyorum.
Kim ağ yapabiliyor muyum?
Bu arada benim tahtam yok. Bana da versene abi.
Aa, yaprak eksik, yaprak.
Hayır hayır, benim tahtaya her zaman ihtiyacım var bu arada.
Yaprağa ihtiyacım var.
Nerede lan o?
Beyler şunu ekiyorsunuz ama altına su dökmediğiniz zaman bu büyümüyor. Haberiniz olsun.
Ben tahta verim hemen. yirmi tane.
Harbi büyümüyor mu öyle?
Tahta versene bana Sait.
Al kardeşim arkaya gel. yirmi tane.
Eyvallah kankam.
Bir ara bana da verin ya. Ben de faydalı şey, şeyler yapmaya çalışıyorum.
Tamam gel. Al.
Abi şuradaki ağları
Neredesin?
Neredesin?
bitirelim artık ya.
Neredesin?
Al arkandayım al. on dokuz tane de sana. Başka lootum kalmadı.
Oy, Sait neler yapıyorsun?
Topladım ben ya. Bir gittim.
Adam adam. Oğlum böyle şeyler yapın, tamam mı?
Şu adaya doğru gidiyorum ben.
Benden size on puan.
Ne yapacağız o puanı ya?
Alanı satayım köpek balığı. Puanı ne yapacağız?
Puanı mı?
He.
Ne bileyim ya. Se- sevinirsiniz diye düşündüm.
Lazım olur. Tamam, <laughs> ya şurada yemek alacağım.
Oğlum bir tane daha ağaç koydum. Ya abi Garloş ağaçları da alıyor ya.
<laughs> Tamam, ekiyorum bir
Hı hı.
Garloş her yerde ya.
saniye.
<laughs> Yeter lan.
<laughs>
<laughs>
Adaya gidiyorum ben de. Gidemiyorum. Oğlum hiç büyük ada da bulamıyoruz ya. Kürek yaptım o kadar. Kazmak için. Kazamıyoruz.
Ay bana şey lazım. Bak ilk defa ihtiyacım oldu. Scrap yani.
Scrap scrap.
Yap derken.
Ondan var mı? Şuralarda vardır ya.
Scrap deniyor.
Teneke teneke. Oy plastik bayağı var burada da.
Sonra yedi beni.
Burada burada da birazcık var.
Abi son üç tane kaldı. üç tane daha üretelim şu şeyden. A'dan bitiyor. Hadi.
A, ha, A ve ağaçlar da bitiyor. Ağaçlardan da üç tane.
Bu arada adadan geçip gideceğiniz ha.
Üretebilen üretsin.
Çapa atın arkadaşlar.
Ya ada, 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 ada çevirdim adaya.
O kadar. Çapa atın.
Oğlum niye haber vermiyorsunuz adaya geldik diye?
Çapa atın gerek. Ama adaya geldik zaten. Söyledik ya. Adanın kenarını altını lootlamadan gitmeyin ya.
Yaşayanlar.
Beyler şu kum bulun, kum, kum, kum.
Tek ben lootluyorum.
Adanın altından kum bulun.
Burada hediye paketleri var.
Oh.
Açayım ben bunları.
Tam geldik adaya, giriş yaptık.
Bir tanesinden bayrak çıktı.
Allah.
Bir tanesinden masa çıktı.
Sait kumların hepsini al kanka.
Masa. Bir tanesinden de mumluk çıktı.
Tamam kum buldum bir tane.
Ne alaka ya?
Kum iki tane daha buldum da e, toplayamayacağım artık.
Aa, burada yiyecek var.
Kırılıyor şey, toplama şey.
Şu yiyeceği yiyeyim.
Ya köpek balığı bir git. Ben öleceğim, beni alırsınız.
Şu yiyeceği buraya koyayım.
Malzeme topluyorum çünkü.
Köpek balığının.
Ölme kardeşim, ölme.
Öldüm. Büyük ihtimal saldıracak bana. Geliyorum Murat'la.
Smelter gerekiyor değil mi bize bize? Ya bir tane smelter yapamadı hıyar ya.
Yapacağım, yapacağım, yapacağım.
Oğlum buraya ben şey koydum. Kim aldı buradaki malzemeleri?
Ben aldım, ben al. Dry bridge'lerini al.
Ver bana.
Al.
Yapayım.
Neredesin? Al.
Kurusun diye bıraktım.
O ne oğlum?
Ali abi dızlamış onu. Al su içi, su lazım bana.
Dızlamadım lan. Köpek balığı kafamın üstünden geçti.
Ha.
Köpek balığı kafasını niye? Abi buraya kim yirmi tane taş koydu ya? Allah Allah.
Ben koymadım abi. Ben ben dikkat ediyorum.
Ben koymuş olabilirim.
Ben öyle şeylere çok dikkat ederim.
Ee,
Ben duyarlı bir insanım ha.
scrap lazım lan. Dur bekleyin. Adanın kenarından scrap toplayacağım.
Ben bakır topluyorum.
Aa, adanın kenarından scrap toplanıyor değil mi lan?
Ee,
Scrap dolu dolu. Adanın kenarında.
Doğru lan. Aa, şuralardan.
İyi ama bana yedi tane lazım.
Smelter için mi?
Evet. Topluyorum şu an.
Ben de topluyorum ya. İyi dedin onu. Ben onu unutmuştum.
abi el, metal toplayayım, metal ihtiyacımız var bak.
Bu ne?
Aa köpek balığı geliyor lan.
Ya üf. Niye bana geliyor ya?
Aa metal buldum. Hem kum buldum hem metal buldum yan yana. Yugo'ya cam yapacağım.
Adamsın lan.
Abi şunu Allah rızası için şu ortadan alın ya.
Abi
Kim koydu şu sandalyeyi buraya ya?
şunları da kırabilirsin abi.
Ben ona ilk bölüm koydum.
Gel gel. Laz bir gel abi. Abicim.
İlk bölümden bir dakika. Sandalyeyi şu kenara koydum.
Ya bir dakika.
Tamam. Heh.
Anan ölüyor.
Ne?
Ee, sen kırma, kırmayı biliyordun. Şu üç tane su şeyini kırabilirsin.
Öldüm ben arkadaşlar. Beni alırsınız.
Nereye koyacağım? Ne ne yapacağım?
Koy, koymana gerek yok. Kır.
Öldüm. Ali abi atlayıp alsana.
Şeylerimiz var zaten.
Sol taraftayım adanın. Bir sürü loot var üstümde.
Neredesin? O da adanın bize göre sol tarafında mısın?
Evet direkt raftan atladığı zaman sol sol tarafta denizdeyim.
Aa, <clears throat>
Altındayım. Adanın etrafını dolaşınca göreceksin.
Oğlum uğraştırma beni böyle şeyler ya. Adam.
Hugo buraya koydum kanka. Bak kum koydum.
Ha.
Nereye kankam?
Buraya.
Tamam. Tamam.
Su nasıl alınıyor lan Yugo?
Hay anamı ya.
Su mu? Eyle.
Ha.
Ben bulamadım mı Ali abi?
A, oğlum bulamadım bulamadım.
Hala bakmıyor ki.
Dur geliyorum.
Zaten canım yok. Vallahi yok. Aha. Ah! Senin ağzını burnunu kırdım seni hıyar.
Dur bakıyorum Sait şu an.
Hacı burada bir, iki, üç tane yer kaldı ya toplayıcı. Bir tane yaptım.
Adam.
Bir tane yaptım.
Lan adam raftın yanında am-
İki tane kaldı sadece. Şunlar yanıyor mu? Yanıyor. Güzel. Her şey yolunda gidiyor da artık
Oraya, oraya kum koyacağız abi. Daha oraya bir şey koyma.
kum mu koyacaksınız?
Kum koy. Kum koyacağız. Şey suluk yapmam lazım çünkü.
Tamam. Ya şu depoları hmm, depo odası da yapmamız lazım ya. Bunu abi düz nasıl yapılıyordu ya?
Yaptım fırını. Koyacağım.
Abi yapabiliyorduk onu. Niye yapamıyoruz artık? Anlayamıyorum şu anda.
Neyse buraya
Ben şu an kum topluyorum.
Ali abi koydum fırını. Odun koyuyorum altına.
Aferin sana. Aferin sana.
Hemen cam yapıyorum Yugo için. altı tane cam yapabiliyorum.
Tamam güzel. Bende bir tane kum var. Onu sana vereyim Sait, gel. Buradasın tamam.
Adayın altını lootlamak lazım şuraya.
Al kankam. Bekliyorum. Senin güzel haberlerini bekliyorum.
Ee,
Aa, floor. Floor zemin demek.
bir tane de wet brick yapayım.
Hacı floor zemin demekmiş ya. Dur dur. Ben olay ben olayı anladım şimdi Yugo.
Onu da buraya koyalım.
Tamam.
Niye hiç büyük ada yok ya?
Bu kadar basitmiş, anladın mı hacı?
Oğlum adadan niye gitmiyoruz?
Aa, aynen. Üstleri, üstleri
Kardeş lootladın mı adayı?
Oğlum kum topluyoruz.
koyalım.
Üst katı da kullanacağız böylece, tamam mı?
Ha, ha.
Üst kata şu su şeyini koyarız ya belki.
Su olmuyor mu lan? Susuz kaldık.
Oğlum
Bir dünya kum topladım. Dur daha hala kum toplamaya devam ediyorum.
İyi topla topla.
suyu aldığınız zaman yerine yenisini koymuyorsunuz ki. Nasıl su olsun?
Kardeşim boşuna mı yemek istiyorsun? Yapacaksın işte.
Şunu Komple alayım.
Oğlum hangi birine yetişeyim? Şey bende, dümen bende, ağaçlar bende, yemek pişirme bende, yemek toplama bende.
Yok ben içmedim de.
Helal lan sana Yugo.
Abim, abim bir de üstüne şey diyor bana, bırak işlerini de diyor.
Laf olsun diye.
Neydi onun adı? Toplayıcı yap diyor yani.
Aha artık kafama köpek balığının kafasını geçireceğim. Geçirebiliyor muyum? Yok.
Yugo bu alan sana dar oldu mu?
Evet. Ali abi nasıl?
Ne? Yok yok yok, hiç dar değil, hiç dar değil.
Aa çok iyi. Ya hiç güzel olmadı bu arada. Çıkar onu Sait.
Kafa, ama şu an etrafı köpek balığının dişleriyle görüyorum. Taksana.
Beyler yatalım.
Arkadaşlar uyuyalım.
Aynen aynen uyuyalım.
Uyuyalım bence de. Nereden uyunuyordu ya?
Ben yattım.
Ortalık hep karıştı.
Ağaçların arkası. Kaç dakika oldu abi kayıt?
Ağaçlar ne kadar fazla lan. Ne bu ne?
Durun be, yatmadan önce kum koyacağım pişirmeye. Bekleyin. İki tane cam oldu şimdiden. Yatıyorum.
Aziz Allah. Muhammed Resulullah.
Oğlum bunu böyle sıkışık yapacağına şu arayı... Ya Sait Allah rızası için.
Sen öyle dedin ya. Bununla yan yana gitsin dedin.
Şu şunun arkasına koysaydın ya tam şuraya.
Sen bu çizgide gitsin dediğin için ben bu çizgide götürüyorum.
Tam Sait. Çok dar şu anda hiçbir şey.
O yüzden
O kadar daraldı ki alanımız.
Yugo bana şey versene.
Ne?
Kum versene. Yugo al şunu sen.
Kum yok bende benim.
Sana diyorum. Beş tane cam attım sana, al. Bana Garloş'un kum vermesi lazım.
Evet.
Tamam vereceğim şimdi. Bir dünya kum vereceğim sana. Gel yanıma.
Al, geliyorum.
Al yedi tane attım sana.
Tamam. Yedi tane daha cam vereceğim Yugo sana. Top tile.
Aha.
Bunlardan bir tane daha yapsanıza.
Tahtası olan var mı? Tahta.
Aa yukarıya çıktım lan. Sime Arkadaşlar smelter'lara
Bana acilen tahta lazım.
Gel vereyim kanka.
smelter'la smelter'lardan zıplayıp yukarıya çıkabiliyorsunuz.
Al yirmi tane.
Evet öyle yapıyordum ben de zaten.
Al yirmi tane tahta attım.
Eyvallah kanka.
Garloş clay var mı? Aşağıda clay buldun mu?
Clay ne?
Bak üstüne clay taş gibi bir şey işte. Ha.
Ha clay var. üç tane var al.
At at. At.
Hatta üç diyorum. Ee, aynen üç tane var. Bakır da var al.
Alamadım lan. Üstlerim dolu. Dur.
Al çabuk. Dalga başladı.
Alacağım.
Atmayayım gel gel.
Tekrardan söylüyorum arkadaşlar.
Şeye, al şu kutuya koyayım.
Şu smelter'lardan yukarıya doğru zıplanabiliyor.
Al clay'ı.
Evet.
Yani merdiven
Abi
Bir tane daha koyacağım.
yapmaya şimdilik gerek yok.
Bırak.
plastik, plastik lazım.
Plastik var şurada bir kutu.
Buradan,
Plastik
Yugo sıkı
şuradan.
bir sürü oğlum var.
Bir saniye.
sıkışık oldu mu burası senin için?
Tamam, tamam, tamam.
Yok. Yugo biraz
Bunları üste mi koysak ya?
neleri?
İlk, ilk seride öyle yapıyorduk ya, şuraya koyuyorduk.
Adadan hadi gidelim arkadaşlar.
Neyi neyi?
Şu su şeylerini.
Suyu mu?
Ben şimdi
Bunu mu? Bunu mu?
Aha, aha.
He. O, o üzerime düştü mü bu arada? Düşmüş tamam. Şöyle.
Abi son bir tane kaldı şuraya şey.
Oğlum burası dar Yunus.
Şuraya gel, buraya, buraya, buraya. Oradan mı koyalım?
iki tane daha dry brick yaparsak bir tane daha smelter yaparım.
Abi bir tane şey kaldı buraya.
Böyle kenara koy, ortaya koyma. Zıplamasın insanlar.
Ne kaldı?
Şu hadi adadan gidelim artık gençler.
Koydum bak, yanına koy.
Bu ne lan?
Adadan gidelim.
Yanına koy. Tam çeviriyorum dümene, bekleyin.
Ali abi sen e, çapayı koymadın değil mi? Nereye koydun?
Bir dakika. Çapayı koymadım henüz. Koyayım mı?
Niye? Koysana. Gel şurayı kıralım bir bölgeyi.
Bir dakika bir dakika ben şey yapmışım. Hayır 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 oraya değil oraya değil.
Burası iyi mesela.
Niye kırıyorsun?
Şuraya düşünüyorum ben onu.
En sona koymaya gerek yok.
Şuraya düşünüyorum ben onu.
Nereye göster?
Sen şurayı bir ben onu sen şurayı bir odunla. Orayı değil, şu ortayı.
Ortayı dedim nere? Bura mı?
Ortayı. Hı hı, devam.
Bu taraflar mı?
Odunla odunla odunla.
Ee, odun yok. Odun olan varsa yapsın. <laughs> İki tane bile odun yok. Hep attım size.
Biraz odunlayın abi şurayı.
Odun olan var mı?
Full mü çekeyim düz?
Şöyle bir ikişer tane buraya iki, buraya iki, buraya iki.
Şuraya bir tane şey kaldı ya arkadaşlar.
Onu yaparız sonra.
Üzerinde yaprağı olan varsa versenize yapayım. Çok az gerek.
Bir tane var.
Üç tane var bende.
At abi.
Ama ada bulsak var ya, şu elimdeki şeyi oğlum gidemiyoruz mu lan adadan biz?
Son iki tane daha yaprak lazım. Şunlardan alayım ben ya.
Uzaklaşıyoruz oğlum. Çevirdim dümeni.
Bakayım flor.
Aa köpek balığı geldi, ben geldim.
Yapamıyorum. Şunu bir alayım şuradan. Tamam. Bunu da alayım. Tamam. Bunu da alayım ben.
Oğlum köpek balığı habire beni ısırıyor lan.
Ben yapmaya çalışayım bakayım.
Arkandayım da sana geliyor. Uzaklaşıyorsun ya.
Abi son ağı da yapıyorum.
Plastik var Ali abi. Kutularda bir kutu plastik var.
Tamam bitirdim ağları. Ağlar bitti abi.
Ee, bir dakika.
Ali abi de buraya eks koysun.
Ağlar bitti.
Oğlum canım hiç yok.
Hayırlı olsun.
Aynen.
Ay yapamıyorum yine ya. Şu çapa. Aa yaptım. Şunun altlarına koyarsanız okeydir. İki tane gerekiyor.
Tamam ama tahta yok. Tahta olsun. Aa dur, lootlar geliyor.
Al.
Aa ada var lan. Oğlum çok ada var ama hep küçük adalar.
Bakacağım şimdi. Bakacağım şimdi.
Lootlar geliyor.
Al.
Nerede ada? Şurada gördüm. Çeviriyorum adaya.
Çatıya doğru, doğru gidiyoruz. Doğru gidiyoruz gibi.
Çevir çevir.
Oğlum üste nasıl çıkıyoruz lan su içmek için?
Ya niye bana geldin?
Zıpla zıpla.
Şimdi şeye gelmiyor ha.
Üste çıkmana gerek yok Garloş. Yandan zıplayarak da içebilirsin.
Sen, ben atladım Ali abi. Köpek balığı bana gelir herhalde.
Zıplayıp E'ye bas kanka.
Köpek balığı bize geliyor mu?
Birazcık aldım.
Gelmiyor.
Tamam ben yaparım artık o florları oraya.
Köpek balığını doşladım lan.
Tamam. Ama bu florun etrafını da yapmak gerekiyor. Köpek balığı ısırmasın diye, anladınız mı?
Anladık.
Buradan bir parça ısırdığı zaman o florun tamamına şey yapıyor, alıyor köpek balığı, saçma sapan. Şeyler bitmiş lan.
Ada büyük de hiç şey ada yok ya. Balıklı ada. Çapa atacağız direkt.
Oy. Oğlum toplama alanları ne kadar topluyor lan?
Evet evet.
Bayağı topluyor.
Cidden bir dolandım, dünyanın lootu oldu üzerimde.
Ölüyorum.
Tahtan var mı abi?
Abi ben yok gerçekten.
O metal ore bulamadım lan.
Tahta beş tane lazım. beş tane daha tahta verirseniz bir tane daha ağaç dikeceğim.
Ağaç dikmek için ne gerekiyor?
Old.
Bolt.
Rob.
Rope. Abi bir sürü bir şey ya. Ben ayarlıyorum onu. Siz <laughs> yeter ki bana verin maalesef.
Bende arkadaşlar doksan tane falan tahta var.
Ha?
Lan clay var, alamıyorum ya.
Versene bana yirmi tane.
Sana hadi al. Sana kırk tane lan tahta al.
Yani ben, ben, ben şerefsiz miyim?
Eyvallah eyvallah.
Gel gel. Gel lan sana da kırk tane lan al.
Ha, gel.
Al kırk
Ay.
Yaptım yaptım.
tane sana.
Yaptım bir tane daha.
Eyvallah.
Lan isteyen var mı abi? kırk tane daha vereyim ha.
Yugo.
Geliyorum abi, geliyorum, geliyorum.
Yugo şuna da koy. Aynen. Bir tane daha yapacağım. Bu kadar yapmamıştık geçen sezonda ha, eminim yani.
Evet evet. Yap buraya. Ulan baka girdim.
Ya teneke lazım yine ya.
Ölürsem kurtarırsınız beni değil mi artık?
Abi teneke lazım, scrap lazım. Versene bana Yugo.
Scrap. Al scrap. Al.
Nerede? Nerede?
Öldüm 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 lan.
Al.
Eyvallah kardeş.
Dur öldüm.
Al. Yaprak da al. Al şunu da al.
Yaprak ver, yaprağı. Yar eyvallah kardeş.
Neredesin lan Sait?
Ölmedim dur.
Bir gram canım kaldı, ölüyordum bak.
Eyvallah. Adam ya adam.
Başka eksiği olan var mı?
Lan tüh.
Şuraya odun koyun.
Son anda. Alt, altta koydum onu, onu çoktan.
Altlarına odun koyun. Tamam. Bu ne?
Tamam, adadan uzaklaşalım abi. Hadi.
Bir dakika abi.
Oo.
Ay yine yapıyorum lan ağaç.
Bunları da koydum.
Yugo şuna da koy Yugo.
Yap.
Yedinci ağaç oldu.
Tamam geleceğim
Çekil.
Yap yap yap.
şimdi.
Oğlum ne yapıyorsun? Fırın köşesini kapatıyorsunuz.
Abi inanılmaz. Orman oldu lan bura.
Fırın köşesini kapatıyorsun. Üst kata fırın koyarız o zaman.
Abi şuradan baksanıza çok güzel gözüküyor lan ağaçlar. sekiz tane ağacımız var.
Ali abi ha, üst katı yapalım da üst kata fırınları koyalım.
Ne? Üst, aynen. Bak üst kata fırın değil de üst kata ağaç mı koysak güzel olur.
Fırın koyalım bence.
Şuralara koyabilir
Hugo cam
Sanmıyorum.
miyiz?
koydum buraya bak Hugo. Cam koydum buraya. Hacı.
Kanka şey versene. Cam mı?
Hugo cam al, bende de bir tane var.
Bana vermeyin, abime verin de şey yapsın. Su şeyi yapsın.
Al Ali abi. Şuradaki olsun, bir tane daha fırın koyacağım.
Ee, ağaç çekmeye geliyorum.
Şuraya koyuyorum. Buraya da koyuyorum. Tamam güzel, burası oldu. Bir bölümün sonuna geldik. Gerçekten çok güzel ilerlemeler oldu arkadaşlar. Buradan bir sonraki bölüme hızlı bir şekilde gidebilirsiniz. Buradan da direkt oynatma listesine gidebilirsiniz arkadaşlar. Buradan da kanala abone olun lütfen. Haydi size seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.